Merhaba arkadaşlar. Bugün yine BrawlStars oynuyoruz. Hadi geçelim videoya. Şimdi ilk başta kimi seçsem? Yani uzun zamandır video çekemiyorum çünkü tatildeydim. Adana'ya ve Mersin'e gitmiştim. Tatiliniz nasıl geçiyor? İnşallah iyidir. Okulları sevenler yoruma okulu seviyorum yazsın. Devlet okuluna gidenler bir yazsın. Koleje gidenler 5 yazsın. Sayımızı bilelim. Arkadaşlar burada Fang şimdi biraz agresifleşti sanki. Aa, öleceğim. Tamam abi, ölmedim. Öldüm. Ya. Arkadaşlar, Melon Sandbox videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 100 like gelsin. Hayır. Hayır, gol yedik. Gol yedik. Gol yedik. Ben Dynamite'i çok iyi oynayamadığım için yani ben telefondan oynamam benim için çok zor. Ben tabletten oynuyorum daha çok. Ona da hesabımı bağladım. Ama ondan video çekemiyorum. Çünkü ona YouTube hesabı açamadım. Evet, bitti maç. Oo, bitmemiş. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Buzz gerçekten coştu orada. Şimdi de Fang coştu. Evet. Bitti ve yenildik. Burada sizin en sevdiğiniz karakteriniz ne? Bunu da sormak istiyorum.
Bazen mesaj gelebilir. O yüzden üzgünüm ama yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar, önceki videomda 100 like gelmemiş. Bu videoma lütfen 100 like gelsin. İnşallah 1000 like da atarlar.
Watch it, nerd!
1000 kupalık birisini yapmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Tough as nails, hard as a rock.
Arkadaşlar, şimdi burada atamadık.
You made a big mistake.
Aa, kaçtı adam. Ya Fang sen ben o ultinin
Bubble trouble! Hey, show some respect. Oh my gosh!
Ya Lily'nin ultisi çok iyi ama cidden. Çok iyi cidden. Bana dislike atanlara gerçekten bir tokat yedirmek istiyorum ya bazen. O kadar sinirleniyorum ki. Orada şimdi şey yap, dislike atıyorlar, benim bot sanıyorlar. Onlara bir tokat basmak istiyorum. Ama tabii yanımda olmuyorlar. Böyle bir şey var. Şimdi şu çalığa girersek kötü olacak. Evet. Ben uzatmaları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir yer açık olmuyor. O yüzden hiç sevmiyorum. Yoksa biz gol atabilsek en sevdiğim, sizin en sevdiğiniz harita ne? Onu da soracağım arkadaşlar.
Somebody order a knuckle sandwich?
İleride gülmeme challenge videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 100 like gelmesi gerek.
Oo.
Brawn and beauty. Hey, watch it! Emotional damage.
Adamlar da bazen şey atıyor. Böyle şey gibi. Hani pro.
Brawn and
He, sanki çok atabilecek gibi görünüyordum da. Ben bir yıldır oynuyorum. Eskiden kendimi çok iyi sanıyordum. Vay be vay be, ne yaptım ben ya diyordum. Ama o
Brawn and
daha az kupalı karakter olunca işte şey oluyor. Edgar hiçbir şey yapmadı. Ya hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu videoyu hala izliyorsa inşallah kanalıma abone olur. <laughs> Ama bunun olması tabii ki imkansız neredeyse.
Brawn and
Yalnız kulübümü açtım. Lütfen ama lütfen kulübüme gelin. Ama çok kupalı karakter, çok kupalı insanlar gelsin. Çünkü 85 bin yaptım. Eskiden yerel AU'da ben Edgar'la 190'lardacıydım. Yani 160 gibiydim. 169'uncuydum. Şu anda 169. Evans diye birisi. Hadi biz bir Edgar kasmaya çalışalım. Ama kesin kaybedeceğiz ya.
I could do this if I wanted to.
Sera Mera birileri geldi de.
Don't be salty.
Aa. Hayır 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 hayır.
Kalkan gitti, kalkan gitti, kalkan gitti. Aa, gol yedik. Çok iyi. Şimdi şu Kenji'yi bir... Aa. Çekmeye çalıştı da. Yok, ben kasmayacağım Edgar'a falan. Edgar mıdır nedir adı? Silahşör Edgar'mış. Dur ben bir harita kuracağım. 482. Haritayı kurup gel. Tamam arkadaşlar, kaydı açtım. Evet. Kolay olacak. Bence kolay. Hadi bakalım. Biraz fazla. Biraz hızlı bir şey oldu. Hayır, hayır. Aa! Çok ayıp Frank. Sana çok kızdım Frank. Çok ayıp. Aa! Frankler çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Küstüm sizle. Frankler. Ah. Aa! Hayır, hayır, hayır. İşte bu. Kolaydı.
Arkadaşlar orada biraz sesi kısıldı. Ah. Ama Frankler gerçekten çok ayıp ya. İnsanlara iyi davranmanız gerek. Ah Frank yapma. Çok ayıp, cidden çok ayıp. Ben Franklerin hiç böyle bir şey yaptığını bilmiyordum. Bir de Donald arıyor. Aa. Ha! Franklere çok kızdım. Arkadaşlar lütfen benimle de arkadaş olun. Çünkü ben de iyi bir oyuncuyum. Evet, iyi bir oyuncuyum ben de. Evet, ben bütün herkesten daha iyiyim. Hayra'dan daha iyiyim ben. Evet ve bitti. S. <laughs> Çok komik. <laughs> Ağlıyorlar Frankler. Aslında botlar ama neyse. <laughs> Siz şeytan ödüllerinden neler çıkarttınız arkadaşlar? İnşallah şansınız yaver gider. Bana da biz bugün zebani bul çıktı. Geçen de şey çıktı bana. Geçen de şeytan neydi onun adı? Şeytan.
Şeytan Mortis çıktı. Vay, çok iyiymiş. Shake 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 shake. Shake şiki şiki bam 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 bam. Frankler keşke olmasaydı ya oyunda. Çünkü çok ayıp. Bir insana böyle davranılmaz. Çok kabalar. <laughs> O sırada Frank. Ah! Ay! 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 Franklere gerçekten çok kızdım. Beni neden burada doğurtturuyorsun? Çıktım ki. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz karakter ne, yorumlara bekliyorum. Ben tam bir proyum. Proyum. Neden beni bir Frank'in yanında doğurdunuz? Of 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 of. Dünyanın en iyi Dynamite'çısıyım. Ben Todix'ten daha iyiyim. <laughs> Oh. Çok iyi gidiyorum. Hadi. Hadi Hasan Bera. Hadi Hasan Bera. Hadi Icardi. Neden şöyle bir reklam yap... Tamam, gol atmıyorsunuz. Hakan, şöyle bir reklam var. Şöyle reklamlar vardı, ben gördüm. Hakan Çalhanoğlu kartını seçmiş. Kartını seçmiş, gol diyorlar. Hangi kart? Hangi kart? Neden karta gol diyorsunuz? Çok saçma. Oyun çıldırdı.
Woo! S. <laughs> Muha ha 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 ha. Bu kale. Bu eski bu Jode Todey diye bir arkadaşımız kulüpte toksiklik yapıyordu. O yüzden onu kulüpten kovduk. Sonra yine geldi. Beni lütfen kovmayın dedi. Sonra onu kovdum yine. O adam 7000. Diyor. Neden böyle bir başlık koymuşlar? Mortis, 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 Mortis. Rezem almıştır, Rezem almıştır. Size soru, Adonis mi yoksa Hayra mı? Yorumlara yine bekliyorum. Bence Hayra, ben hayracıyım. Ha, nasıl olur? Kalbimi kırdınız resmen.
Mortis, harbinger of despair.
Bu videoya sadece 100 like gelmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum bu videoya. Sonrasında Gülmeme Challenge, Melon Sandbox gibi videolar da çekmek istiyorum. Ay! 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 Ne yaptınız? Küstüm. Frankler gelin. Çok büyüksünüz.
I bring
Aa, çok ayıp. Çok kızdım ve küstüm. Ha.
Çok ayıp. Ay, bilmiyordum böyle yapacaklarını. Ben kaybedeceğimi biliyordum. Sütü. Dünyanın en iyi karakteri bence Sütü. Bunu biliyorsunuz. Çıtır baklavanın tadı. Şır. Kusura bakmayın Frankler. Ben size bulaşmak istemiyordum. Çıtır baklavanın tadı. Kaşır. Bazen saçma şeyler söyleyebiliyorum ama ben böyle biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Evet, böyle bir şey var. Ben başka bir şey bilmiyorum bunlardan başka. Aa! Bunların içi bir araya gelse ben aslında ne kadar... Hayır! Çok üzgünüm. Ben bunu yapamam. Max. Edit yapmayı seven ben arkadaşıma şöyle demişimdir. Bana da edit yap. Matuşka sivla felayatın yosen ya matuşka sivla matuş. Matuşka sivla matuş matuş matuşka matuşka. Güzel mi? Hayır, güzel değil. Ya o kadar emek harcamıştım. Bu kadar emeğin karşılığı bu mu cidden? Aa! Zıbanı bul da çok kötüdür. Bu beni duymasın. İnşallah duymaz. Şimdi kimi alsam acaba? Hiper. Yok, biber.
Give me some sugar.
Gel. Oh mis. Ah ah. Ben buna da layık değilim. Peki kime layığım? Ben Colt. We yellow, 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 yellow. Ah, çitladı.
Time for trouble.
Ah! Ben buna da layık değilim. Ben kime layığım söyleyeyim mi? Bu adama. Çok olmuş. Bu VS'den sonra videoyu kapatmak zorundayım çünkü çok olmuş. Sanki bir canlı yayın gibi. Evet, böyle. Bunun gibi bir şey olmuş. Olamaz. Hayır. Hayır, yenemeyeceğim. Bu maçta yenemeyeceğim. Bu son maçım. Franklar, lütfen yenilmeme izin vermeyin. Ben yenilmeyeceğim çünkü. Yenilmeyeceğim. Hayır, yenilmeyeceğim. Ah. Oh. Ay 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 ay. Çok ayıp. Franklere artık gerçekten kızdım. Çok ayıp yapıyorlar. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Of of, ne oluyor, ne oluyor? Ay. Ay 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 ay. Oy. Ya kızdım size, kızdım size. Çok kızdım, çok kızdım. Şu anda yatakta yuvarlanıyorum. Oo, ne oluyor? Bombalar üst üste, bombalar üst üste, bombalar üst üste. Aa! Aa! Baban sana YouTube'u bırak demiştir. Hayır, bırakmayacağım. Baba kemerine hoş geldin. Merhaba. Benim adım Baba Kemeri. Evet. Dislike. Ve herkese görüşürüz arkadaşlar.